Hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlerle...
Ay Emir ya, beni beklemeden mi açtın yine videoyu?
Evet. Bir şey söyleyeceğim İrem. Ay İrem diyorum ya. Çocuklar yine şey kuzenimle beraber sizle...
Saklambaç oynayacağız. Aa, bu bana gül teklif ediyor.
Oo, evlenecek mi sizle?
Aa.
Kim geldi lan? Hemen geliyorum, bu ses kimden geldiğini çok merak.
Elsi birazcık küçük olduğu için ve tatlış olduğu için
Sus lan. <laughs> Şey kar... Lan sus. Çocuklar şey o ses kardeşimden gelmiş. Zaten çok...
meyveleri öğrenmeye çalışıyor tatlış.
Hemen geliyorum, bekleyin. Bir şeyler araştıracağım da. Bu böyle kapanıyormuş. Tamam çocuklar, şimdi ben saymaya başlıyorum. Ona kadar sayacağım.
Emir.
Sana ne?
Emir. Emir.
Lan o polis. <laughs> Gel.
Emir.
Bu sapık çocuk.
Bak şimdi. Ama çocuklarını göster.
Hardır mı ladır? Sen kimsin lan? Allah kuruş var mı?
Emir.
Okali.
Ben şimdi şakadan sen aşkım diyeceğim. O seni anlamasın diye, tamam mı?
He? He.
O benim peşime bıraksın diye video çek.
Biz saklambaç oynamayacak mıyız şimdi?
Neredesin sen?
İrem biz şimdi saklambaç oynamayacak.
Şimdi iki dakikalık aşkım diyeceğim, tamam mı?
Ben diyemiyorum çünkü benim yazmaz yasağım var. Aa, içine girdim. Merhaba. Aa bak adam da öldü. Bak adam kaçıyor.
Bak peşimize bıraktı. Çok güzel bir fikir. Hadi. Emir dur dur. Yanında dur da. El ele tutuşma şey var mıydı? Ha, sen misin? Hadi say bakalım o oraya. Yine say.
Gel.
Emir otuza kadar sayar mısın?
Tamam.
Niye?
bir, iki, üç, dört, beş. Çocuklar çok uzun sürdüğü için sayıyorum. yirmi dokuz, otuz.
Hayır Emir.
Saydım ama. Sağ sağ ve saklamaya be. Bu arada şarjım aşırı az. Bitti bitti. Neredesin?
Ya bakma.
Tamam bakma telefondan. Ne? Ta sonra kalkı kalkı.
Evet, çok güzel bir yerdeyim. Burada da bulamaz.
Tamam ipucu ver.
Hayır. Ben
Benim aklımda bir fikir var galiba.
Aa, o bal kabağının içine mi girseydim? O değil. Öbür beyaz bal kabağının içine girseydim keşke.
Dur şu motoru.
Ama orada değilim. Güzel bir yerdeyim. Burada da bulamazsın yine.
İpucu.
Hayır. Bunda yok.
Lütfen.
Cafe'nin oradayım.
Cafa nedir lan? Cafa ne?
Cafe. Oradaki cafeterya var ya.
O ne o ne?
O zaman Fifce'nin oradayım.
Türkçe mi? Orası ne lan?
Yani çiftliğin oradayım.
He?
Çiftliğin oradayım.
Sadece çiftlik evi var.
Çiftlik evinin içindeyim ben.
Ben yalancı lan, bir yerde gördüm seni. Bu ne?
Çok güzel bir yerdeyim çiftlik evinde.
Oha, bu akşama kadar bitmez ki.
Emir ben <laughs> çiftlik evindeyim. Çok güzel. Bak.
Nerede bu? Şey, evlerin orada mısın?
Emir açsana artık.
Seni illa bir yerde göreceğiz.
Göremezsin.
Gör.
Görünmezlik yaptım kendime.
Hadi lan oradan.
Anneye söyle anne.
Ya İrem. Neredesin cidden?
Bakma. Ebelemem lazım ama. Sen çiftliğe git ki.
He, sonra göreyim. Bu arada bu karakterden sıkıldım ya. Şunu alsam. Bunda bu alınmış almışım. Spiderman. Asker. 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 O bu olur.
Ne? Ben çiftliğe Aha, göster.
Şey, yüzümü göstereyim mi? Şurada yüzümü göstereyim mi? Ama seni... Tamam, o zaman sen biraz bir şey...
Sen neredesin?
Ama benim dur... Dur benim niye böyle bir şeyim oldu?
Emir, evet sen niye öyle gidemiyorsun?
Hı?
Niye gidemiyorsun öyle?
İpucu da mı? Aa! Kapkara adam gördüm. Kapkara adam olmasın sen misin? Çocuklar bulamadığım için üzgünüm. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.